Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomda Rode'un yaka mikrofonu olan Lavalier Go'ya yakından bakacağım. Yakın zaman önce satın almış olduğum Rode'un kablosuz mikrofonu olan Rode Wireless Go'yu halen de severek kullanıyorum. Bu kablosuz mikrofon hakkındaki inceleme videomu da kartlara bırakıyorum arkadaşlar. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Ben bu kablosuz mikrofondan oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Hala da kullanıyorum ve gerçekten de severek kullanıyorum. Şöyle söyleyeyim, bu Rode'un Wireless Go'sunu aldıktan sonra diğer Boya M bir ve M M bir olan diğer shotgun tarzı ve yaka mikrofonunu şu anda çekmeceye kaldırmış durumdayım arkadaşlar. Lakin şöyle bir şey var, bu Rode Wireless Go'nun içinde dahili bulunan mikrofonunun frekans aralığının biraz dar olduğunu inceleme videomda altta yazıyla da belirtmiştim. E, frekans aralığını belirtmiştim gerçi. Oradan dikkat ederseniz. E, Rode'un Wireless Go'sunun dahili mikrofonu elli hertz'ten başlayan bir kayıt frekansına sahip arkadaşlar. Halbuki kablolu yaka mikrofonu olan Boya M bir ve en ucuz kablolu yaka mikrofonu olan Boya M bire baktığımızda otuz hertz'ten başlayan bir kayıt frekans aralığı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve bu bakımdan dolayı açıkçası bu da beni biraz rahatsız etti. Ve bu durumda da ben de tekrar bir arayışa girdim ve Rode'un Lavalier Go yaka mikrofonunu satın aldım arkadaşlar. Bu Rode'un Lavalier Go yaka mikrofonu arkadaşlar aynı zamanda kameralara, bilgisayara ve herhangi bir ses kayıt cihazınız varsa bunlara takabiliyorsunuz ve bunları da kullanabiliyorsunuz. Tabi her şeyden önce de şu anda kullanmış olduğum Rode'un Wireless Go kablosuz mikrofonu ile de birebir tam uyumlu oluyor arkadaşlar. Bu bakımdan baktığınızda zaten de benim asıl alış amacım da bunlardan birisi. Bu şekilde çok yönlü bir kullanım vaat etmesinden dolayı ben de yine tekrardan Rode'un Lavalier Go mikrofonunu tercih ettim. Ve şimdi bunu da arkadaşlar, bu Rode'un Lavalier Go mikrofonunu da artık bundan sonra özellikle bol tişörtler giydiğim zamanlar e, bu şekilde mesela bundan oldukça şikayetçiyim arkadaşlar. Zira bol bir tişört giydiğiniz zaman her ne kadar hafif bile olsa oldukça sarkma yapıyor ve gerçekten de hiç de hoş durmuyor bu sarkmalar. Ama mesela kışın sorun olmuyor. Herhangi bir ceketinizin veya kazağınızın e, şu şekilde yakasına taktığınızda problem olmaz ama yazın ince tişörtler giydiğinizde, biraz da bol tişörtler giydiğinizde sallanması ve gerçekten de hiç hoş durmuyor o şekilde. Aynı zamanda sallandıkça zira ses de biraz sekteye uğruyor, ses kaydı. Şimdi arkadaşlar isterseniz hızlıca bir Rode'a yakından bakalım. İlk önce kutu açılışını hızlıca vereyim. Hemen arkasından da testlere geçelim. Bu şekilde Rode Wireless Go'yu bu şekilde yakamdayken dinlemiş olduğunuz sesin dışında bir de Lavalier Go takılı haldeyken bir dinleyin arkadaşlar bakalım. Seste en azından bir frekans aralıkları tabii ki o şekilde kulaklarımız, her kulak en azından algılamayabilir ama Diğer e, Lavalier Go'nun e, frekans aralığı gerçekten daha daha iyi olduğu için yirmi hertz'te yirmi bin hertz'e kadar bir frekans aralığı var Rode Lavalier Go'nun. Bunları gerçi az sonra açıklayacağım. Yalnız bu yirmi hertz'te yirmi bin hertz'e aynı zamanda şu anda kullanmış olduğum Rode Wireless Go'nun e, harici mikrofon jack'ı da aynı zamanda jack girişi de yirmi hertz'te yirmi bin hertz'e kadar bir frekans aralığını destekliyor. Yani oldukça güzel bir frekans aralığı var harici mikrofon için. Yalnız dahili mikrofon için aynı şeyi söyleyemiyorum. Ayrıca kablosu bir metre yirmi santim uzunluğunda, şu şekilde yapayım arkadaşlar. bir metre yirmi santim uzunluğunda ve Kevlar kaplamalı bir kablo var. Kevlar kaplamalı olduğu için arkadaşlar oldukça dayanıklı bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Farkındaysanız kutu açılışında da görmüşsünüzdür. Üzerinde çıkan uyarıda kablonun Kevlar kaplamalı olduğunu ve bu sebeple çocuklardan uzak tutulması gerektiğini özellikle belirtmişler. Özellikle mesela çekim anında da boynunuza dolamamanız gerektiğini ve dolanırsa da dikkatli olmanız gerektiğini özellikle belirtmişler. Zira Kevlar kaplama olduğundan dolayı Pek kopma riski yok gibi bir şey arkadaşlar. O yüzden siz de eğer satın alırsanız kullanırken dikkat etmenizi öneririm. Bunun dışında arkadaşlar jack olarak bakmış olduğumuzda Rode'un gene klasikleşmiş olarak e, üç buçuk milimetrelik T R S bir jack görüyoruz ve bu üç buçuk milimetrelik T R S jack'ın da altın kaplama olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani altın kaplamalı bir T R S üç buçuk milimetre T R S jack'la birlikte Kevlar kablo çıkıyor arkadaşlar. Kevlar kablo dahil olduğu için oldukça dayanıklı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Tüm bunların yanında mikrofonu biraz minyatür kalmış ama bakalım ses kalitesine şimdi hep beraber bakacağız ve göreceğiz bakalım. Rode Wireless Go'nun dahili mikrofonu ile e, Rode Lavalier Go takılı haldeyken bir de Rode Lavalier Go'nun sesini dinleyelim arkadaşlar. Zira benim görmüş olduğum kadarıyla biraz fark olacağı yönünde ama bakalım yine de ne kadar fark var veya var mı yok mu hep birlikte göreceğiz. Şu anda bu dinlemiş olduğunuz ses Rode Wireless Go'dan geliyor. Şu anda arkadaşlar bu dinlemiş olduğunuz ses de Rode Lavalier Go'dan geliyor. Yani yaka mikrofonundan geliyor. Yaka mikrofonu da aynı şekilde yine e, Rode'un e, alıcısına pardon vericisine bağladım. Wireless Go'nun vericisine bağladım. Ve şu anda duymuş olduğunuz ses bu şekilde geliyor. Bir bakalım. Her ikisini dinledikten sonra sonuca varalım. Evet arkadaşlar, ben de az önce hemen kaydı sonlandırıp bir izledim. Ben de merak ettim açıkçası. Ee, ve izlediğimde gerçekten dinlediğimde aynı zamanda diyeyim. Gerçekten arada biraz fark olduğunu gördüm. Siz de mutlaka fark etmişsinizdir aradaki farkı. Zira e, Rode, e, pardon, Rode Wireless Go arkadaşlar normal bir şekilde yakanıza taktığınızda her ne kadar üzerindeki sabit mikrofon iş görüyor da olsa biraz daha sanki dip sesleri alıyor gibi. Ama bu şekilde bir yaka mikrofonu taktığınızda ve Rode Wireless Go'ya daha doğrusu bu şekilde bir yaka mikrofonu taktığınızda, özellikle bu Lavalier Go'yu arkadaşlar kullandığımızda dip seslerin tamamen yok olduğunu görüyoruz ve gerçekten de ses kayıt kalitesi çok daha güzel oldu gibi düşünüyorum ben. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz. Özellikle Rode Wireless Go satın alacak olan arkadaşlar yayına ve yayın kalitelerine önem veriyorlarsa kesinlikle bir de Rode e, yine aynı şekilde Lavalier Go yaka mikrofonunu satın almaları ve bununla birlikte kullanmalarını tavsiye ederim daha kaliteli bir ses için. Zaten de bakmış olduğunuzda e, üzerinde, kutunun üzerinde de zaten bunu açıkça belirtmişler. E, yayın kalitesi, yayın kalitesinde bir ses verdiğini arkadaşlar, ses kaydettiğini özellikle kutu üzerinde de belirtmişler. Şöyle göstereyim. Evet, geldik videomuzun daha sonuna. Son söz olarak benim söylemem gerekirse arkadaşlar, şöyle bırakayım.
Ben bu yaka mikrofonunu oldukça beğendiğimi söylemeliyim. Zira baktığımızda ses kalitesi olarak, dip ses olarak kesinlikle çok çok daha kaliteli. Rode Wireless Go'nun dahili mikrofonuna kıyasla çok daha kaliteli bir ses kaydettiğini söylemeliyim arkadaşlar. Bunu özellikle belirteyim. Zira bakmış olduğunuz zaman e, aynı konuma konumlandırmaya gayret ettim. E, Rode Wireless Go'yu da kullanırken yine onu da farkındaysanız şuraya şöyle ekrandan da bakıyorum kendime. Şuraya konumlandırmıştım. Yani ağzıma olan uzaklığına baktığınızda mikrofonların her ikisinin de aynı mesafede olduğunu görebilirsiniz. Onu da şu şekilde uzattığınız zaman elinizi mesafe olarak görmeniz açısından size gösteriyorum. Şu şekilde yaptığınızda ortalama şu mesafede kalıyor mikrofon arkadaşlar ve ses kaydını da şu anda görmüş olduğunuz gibi gerçekten de güzel yapıyor. Rode Wireless Go'nun dahili mikrofonuna kıyasla. Ben bu mikrofonu, yaka mikrofonunu oldukça beğendim. Eğer e, sizin de bir yaka mikrofonuna ihtiyacınız varsa ve kaliteli bir şey istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle Rode Lavalier Go'yu öneririm sizlere. Aynı zamanda Rode Wireless Go kullanıyorsanız da, bu mikrofonu kullanıyorsanız da kablosuz yaka mikrofon, pardon kablosuz mikrofonunu da kullanıyorsanız Rode'un, yine de mutlaka bu Rode'un Lavalier Go mikrofonunu almanızı öneririm arkadaşlar. Zira söylemiş olduğum gibi dahili mikrofonu elli hertz'ten başlarken şu anda takmış olduğunuz bu mikrofon zaten mikrofon jackı da buna uygun şekilde olduğu için yirmi hertz ile yirmi bin hertz arası bir frekans aralığını kaydedebiliyor, destekliyor ve gerçekten de oldukça güzel bir ses kaydı var. Özellikle mikrofonun oldukça küçük olduğunu düşündüğümüzde gerçekten de oldukça minyatür bir mikrofon arkadaşlar ama ses kaydı gerçekten hoşuma gitti benim. Önerebilirim. Sizlere gerçekten de öneririm. Yine de bu mikrofon hakkında sorularınız olursa yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Bildiğiniz üzere elimden geldiğince cevaplıyorum. Kanalımı beğeniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz ve aşağıda bulunan beğen butonunu tıklayarak da bu desteğinizi gösterebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.